Size öğrettiğimiz tarihin içinde doğru yüzde on. Sizden doğru insan çıkmaz. Türkiye'nin tüm öğretmenlerini toplayın. Tarih öğretmenlerini toplayın. İzmir'de Yunan'a ilk kurşunu kim sıktı diye sorun. Herkes elindeki telefonu açar, Google dedeye sorar ve tarih defterlerine, kitaplarına bakar. Der ki Hasan Tahsin. İlk kurşunu sıkan başka adamdır diye. Bütün öğretmenler Hasan Tahsin diye anlatır.
Ben de öyle bilirim yani.
Dayı doğru söylüyor çünkü ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin kesinlikle değildir. Eğer Hasan Tahsin'dir diyen Kemalistler varsa onlar Mustafa Kemal'e hakaret ediyorlar demektir. Çünkü Nutuk'ta Mustafa Kemal diyor ki Yunan ordusu işgal alanını genişletirken Ayvalık'ta asker çıkardı. Ali Bey, dayının hatırlamadığı isim Ali Bey, bu Yunan kuvvetine karşı yirmi sekiz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda savaşa girişti. Diğer önemli kaynak nedir? Dönemin kitapları, lise tarih kitapları bin dokuz yüz otuz dört baskılı dördüncü cildi sayfa otuz bir. Ali Bey'in ismini bu defa ikinci defa görüyoruz. Diyor ki Ali Bey Ayvalık'ı işgale gelen Yunan alayını ateşle karşıladı. Dolayısıyla biz Hasan Tahsin ismini duymuyoruz. Hasan Tahsin bin dokuz yüz altmışlı yıllarda birilerinin uydurup kitaplarımıza sokuşturduğu, bize de yutturduğu yalan tarihin içerisine girmiştir. Hasan Tahsin dediğimiz kişi Sebatayist dönmesiydi. Sebatayistler Sebatayist'i övmek için maalesef Hasan Tahsin yalanını ortaya çıkarmışlardır. Geçmiş olsun Kemalistler.